Bannerlord Warsails D L C'si geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Üstelik özel bir fiyatlandırma ile çıktı. Steam'de normalde yirmi beş dolar olan D L C'yi Türkiye'de on iki dolara alabiliyorsunuz. Xbox'ta bin lira, Epic'te ise şaşırtıcı bir derecede ucuz bir fiyatla üç yüz on beş liradan çıkış yaptı. Yorumları şu an karışık olarak gözükse de TaleWorlds'un bunu sonradan düzelteceğini düşünüyorum. Çünkü ana oyunda da böyle yapmıştı. Daha ben bu videoyu yayınlayana kadar bile zaten dört tane yama geldi. Çalışıyorlar anlayacağınız. Gelelim D L C'ye. Ben D L C çıkmadan önce ilk bakış videosu yapmıştım. Dilerseniz ona da bakıp alıp almayacağınıza karar verebilirsiniz. İlk baştan D L C'nin ne olduğundan bahsedelim. Çünkü bunu bilmeyen birçok oyuncu gördüm. D L C ana oyuna ek olarak ekstra ödeme ile alabildiğiniz bir genişleme paketi oluyor. Bu D L C de oyuna yeni Viking Krallığı ve gemi mekanikleri ekliyor. Yeni gelen bu gemi savaşı mekaniklerini ana oyunda göremezsiniz. Oynamak için ana oyuna sahip olduktan sonra ekstra bu genişleme paketini almanız gerek. Şimdi oynanışa geçelim ama önce bir sponsorumuz var. Pendragon klanı seni çağırıyor. Tek başına savaşmayı öğrendiysen şimdi gerçek meydan okumaları ve canlı savaş vakti. Bu klanda etkinliklere katılıp bir kraliyet şövalyesi, bir viking veya bir korsan olarak rütbeni arttırabilir ve tecrübeli komutanların gözde askeri olabilirsin. Ayrıca bu aralar Warsails D L C'si dağıtılıyor. Sen de bir tane kendine kapabilirsin. Siz takipçilerime özel ayrıcalıklar da olacak. Açıklamadan katılmayı unutmayın. Pendragon'da sancağa katıl ve zaferi birlikte yaz. Oynanışa gelirsek D L C'de yeni tasarlanmış bir Calradia haritamız var. Bu haritada birçok şehrin konumu değişti ve ırmak, nehir gibi su yatakları genişletildi. Artık buralarda da gemi ile seyahat edebiliyorsunuz. Önemli birkaç değişiklikten bahsedecek olursak Makep ve Çaykant liman şehri oldu ve önündeki deniz boyutu da arttırıldı. Batanya'nın Karbanset şehri liman şehri yapıldı. Krallığın beş şehrinden sadece bir tanesi liman şehri şu anda. Bu da denizde kötü bir performans sergileyeceği anlamına geliyor. Haritanın ortasında bulunan birçok imparatorluk şehri nehirlerle bağlantı sağlanarak liman şehrine dönüştürüldü. Haritanın güney tarafındaki iki ada da kaldırıldı. Zaten bir işlevleri de yoktu. Batı İmparatorluğu ve Assyria arasındaki karayolu bağlantısı da kaldırıldı. Artık sadece deniz yolu ile karşıya geçebiliyorsunuz. Aynı şekilde Sturgia'nın ortasında bulunan kara bağlantısı da kaldırıldı. Ostikan ise liman şehri yapılarak ana hikaye görevlerinde kullanılmaya başlandı. Liman şehri demişken bir şehirde şu simgeyi görürseniz orası liman şehri oluyor. Buradan limana gidip tersaneden gemi satın alabilir veya kendi geminizle ilgili önemli değişiklikler yapabilirsiniz. Ancak önce geminizi çağırmanız gerek. Filonuzu çağırıp bir süre beklediğiniz takdirde geminiz limanda belirecek. Tersanede iki farklı panel var. Birisi satışta olan gemiler, diğeri ise kendi filonuz. Her krala özel farklı gemi tipleri mevcut. Bir gemi satın alırken mutlaka ne tür bir gemi almak istediğinize karar vermeniz gerek. Hafif, orta, ağır diye üç farklı gemi türü, bir de bunların yelkenleri var. Kare şekilli yelkenler hızlı bir şekilde hızlanıyor ama maksimum hızları düşük. Üçgen yelkenler yavaş hızlanıyor ama maksimum hızları fazla. İkisine de sahip olan gemiler hem hızlı bir şekilde hızlanıyor hem de azami hızları yüksek. Genelde ikisine de sahip olan gemiler ağır kraliyet gemileri oluyor. Bu tür gemilerin önünde mahmuz dediğimiz burun kısmı var ve bu kısımla diğer gemilere oranla çok yüksek çarpma hasarı verebilirsiniz. Hatta ben bir ara o kadar hızlı çarptım ki gemiyi ters çevirip batırdım. Toparlamak için hiç şansları kalmadı. Ayrıca gemilerin ön tarafında birçok çeşit balista yerleştirebilirsiniz. Bu balista ile ister düşmanın gemisini yakın, ister ağır hasar veren demir toplarıyla gemiyi batırın. Tabi gemi batması ve gemiden düşme gibi durumlarda yüzme mekaniği devreye giriyor. Suya atladığınızda üstünüzdeki zırhların ağırlığı fark etmeksizin istediğiniz kadar yüzebiliyorsunuz. Bir stamina barı falan da bulunmuyor. Ki oyuncuların en çok saçma bulduğu yer burası. Bu mekaniğin gerçekçiliği öldürdüğünü düşünüyorlar. Ben de katılıyorum buna. Bir de gemilerin su çekimi diye bir özelliği var. Sığ su çekimine sahip gemiler nehir ve deniz kıyılarında daha verimli gidiyor. Bu tür gemiler genelde kervanların denizdeki hali konvoylar ya da hafif sınıf gemiler oluyor. Derin su çekimine sahip gemiler ise daha çok orta ve ağır savaş gemilerini kapsıyor. Derin ve sığ suyu renk türlerinden ayırt edebilirsiniz. Yine bu iki farklı su türünde farklı savaş alanları var. Derin sularda alanınız geniş oluyor ve dalgalı ya da durgun sularda savaşabiliyorsunuz. Sığ sularda ise alanınız daha kısıtlı ve düşmanlarla direkt yakın temasa geçmek zorunda kalabiliyorsunuz. Geminizdeki parçaları değiştirirken gemiyi nereden aldığınız çok önemli. Eğer bazı parçaları göremiyorsanız o geminin üretildiği limana gitmeniz gerek. Mesela ben bu gemiyi Kuzeyit'ten aldığım için parçaları burada göremiyorum ama Kuzeyit'in limanına gittiğimde birçok parçayı bulabilirim. Şimdi gelelim D L C ile birlikte gelen yeni krallığa. Haritanın kuzeyinden gelen yeni bir krallığımız var. Viking asıllı bu krallığın hiçbir askeri at kullanmaz, piyade ağırlıklı bir krallıktır. Genelde bu krallıkla yakın dövüşte çatışmak istemezsiniz. Çünkü kalkan pozisyonunda okların geçebileceği bir açıklık bırakmıyorlar ve sağlam zırhları olan okçular ile düşmanı delip geçebilirler. Okçular ile meşhur Kaan muhafızlarını bile nasıl yere serdiklerini görüyorsunuz. Tabii ki de tek özellikleri bu değil. Denizde de bir hayli kuvvetliler. Uzun ince tasarımlı gemileriyle tam bir yağmacı krallık. Hızlı bir şekilde sizi bordoya alarak kıstırır ve gemi içinde çatışmak zorunda kalırsınız. Ama gemileri çok dayanıklı olmadığı için uzun mesafe balista atışlarında veya mahmuzlamada falan direkt batabiliyorlar. Bir de köylerden ve kervanlardan daha fazla ganimet kazanıyorlar. Ekstra gemi hızı bonus avantajları falan da var ama karada ordu kurma konusunda da zayıf kalıyorlar. Bu krallığa özel gelen iki yeni ticari ürünümüz var. Mors dişi ve balina yağı. Bölgeye özel üretilen ve az bulunan ürünler oldukları için değerleri de bir hayli fazla. Ticarete atılıp bu işe girmek mantıklı olabilir. Artık denizde de karada olduğu gibi güvende değilsiniz. Haritanın kuzey kesiminde deniz yağmacıları kol geziyor. Güneyde ise size her daim yağmalamaya hazır olan korsanlar var. Yine doğal afetler de size bir tehdit. Açık denizlerde çok dayanıklı olmayan bir gemiyle seyahat ederken fırtınaya yakalanırsanız geminiz hasar alıp batabilirsiniz. Tabi belli bir miktar asker de kaybediyorsunuz bu aşamada. Bu durumda kalan birliğiniz bir sal ile en yakın kıyıya varmaya çalışıyor. Peki denizden şehir kuşatma olayı nasıl işliyor? Eğer bir liman kentini denizden kuşatmak istiyorsanız bunu yapamıyorsunuz. Düşman yerleşkenin limanları size kapatılıyor tamamen, izin vermiyorlar. Ama karadan kuşatıp kampı kurduktan sonra denizde abluka altına alabilirsiniz.
Limanı kuşatana kadarki sürede düşman krallık istediği gibi girip çıkabiliyor. Yani takviye kuvvetleri buradan destek sağlayabilir, unutmayın. Bundan sonrası normal kuşatma zaten. Ama şunu fark ettim. Bu daha önce var mıydı bilmiyorum. Surlara kaya koymuşlar. Düşmanlara falan atabiliyorsunuz bunları. Yapay zeka bunları kullanmayı akıl edemediği için ben kullanayım dedim. Surlarına çıkıp kendilerine karşı kullandım. Bayağı da etkili oldu. Bizim liman şehrimiz kuşatılırken ise kamp kurulana kadar içeri girip destek verebilirsiniz. İçeri girdikten sonra bir sürü saldırma yönteminiz var. Normal karadan hücum edebilirsiniz. Limandan dışarı çıkıp denizden savaşabilirsiniz. Limandan saldırdığınızda garip bir şekilde tüm ordu limanı tercih ediyor. Yani yarısı karada yarısı denizde olayı falan yok maalesef. Liman kapatıldıktan sonra ise saldırmak isterseniz yine normal gemi muharebesi sayılıyor. Bu olayını zaten biliyorsunuz. Önceki güncellemelerde gelmişti. Düşman saldırmadan önce kuşatma aletlerini kırıp dezavantajlı bir duruma sokabiliyorduk düşmanı. Burada değineceğim nokta ışıklandırma olacak. Mükemmel bir atmosfer yakaladım. Bu yamayla birlikte yeni ışıklandırma mekaniklerine kavuşuyoruz. Benim çok hoşuma gitti, o yüzden göstereyim dedim. Eğer savaşmayıp kaçmak istersek de normal ön taraftan kaçma seçeneğinin yanına bir seçenek daha eklenmiş. Limandan da kendi gemimizle kaçabiliyoruz. İki seçenekte de tabii ki asker kayıpları oluyor ama bir kontrol ettiğimde ikisinde de kayıpların aynı olduğunu gördüm. O yüzden kaçmak isterseniz sadece karar vermeniz yeterli. D L C ile yeni gelen bir hikayemiz var. Bu hikaye size gemi kullanımını ve denizlerde hayatta kalmayı öğretiyor. Ostika'nın hikayede kullanıldığından bahsetmiştim. Burada bir adamı çetenin elinden kurtardıktan sonra bir şekilde esir düşüyoruz ve firar ediyoruz. Daha sonra ilk gemimize kavuşup gemi sürme mekaniklerini falan öğreniyoruz. Daha fazla spoiler vermeyeyim ben, en iyisi kendiniz oynayın. En son saç sakaldan bahsedeyim. D L C ile birlikte Nord temalı saç ve sakallar ekleniyor. Eğer bir Viking olmak istiyorsanız bu stiller tam size göre. Ben kendimi denedim ve bana bile mükemmel oturdu. Artık karşınızda Viking görünümlü ama kuzey kökenlerine bağlı yeni bir Monchug var. Nasıl olmuşum yorumlarda belirtin. D L C bu şekildeydi. Önemli olan yenilikleri anlatmaya çalıştım. Daha Warsails D L C ile ilgili birçok video gelecek. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.